Hermiyas Efsanesi kitabımız. Hermiyas alnı dökülen kıvırcık sarı saçları Ege'nin sularını andıran mavi boncuk gözleriyle İasus'un en güzel, en sevilen çocuğuydu. İasos Karya'da Mandalya Körfezi'nde karaya yakın bir ada üzerine konumlanmış küçük şirin bir balıkçı köyüydü. Karadan ulaşımı yoktu. Yalnızca denizden kayıklarla ve teknelerle gidiyor. İasus'un kendi dağlarından çıkan taşlardan yapılmış büyükçe bir limanı vardı. Liman ağzındaki iki mendirek her akşam balıkçılar denizden döndükten sonra yabancı tekneler girmesin diye kalın bir zincirle birbirine bağlanıp kapatılırdı. Kırmızı çizgili mermerlere bezeli iskelenin altı basamaklı denize ulaşılan bir merdiveni vardı. Suların dışındaki balık pazarı, barınakları, tuz ambarı ve görkemli çan kulesiyle köyün en işlek, en canlı yaşam alanıydı. <clears throat> Devam. Adanın toprağı verimsizdi ve tarıma uygun değildi. Kendilerine yetecek kadar bir iki buğday tarlası, evlerin önlerinde de ekip diktikleri küçük bahçeler vardı. Ege'nin her yanında olduğu gibi burada da yalnızca başlarına buyruk dereceler ve zeytin ağaçları sürdürüyordu yaşamını. Bir de dağ başlarını ve kayalıkları kendilerine ağıl edinen gözü kara inatçı karakeçiler. Bütün köy geçimini balıkçılıkla sağlıyordu. Haftada 2 gün balık pazarı kuruluyor. Alıcılar büyük divara kayıklarıyla ve tekneleriyle gelip taze ve tuzlanmış balıklar alıp Mılas Pargalia Labaratından ve Stratonikeia gibi büyük kentleri ve köylere götürüp satıyorlardı. Körfez balık açısından oldukça zengindi.
İçinde saymakla bitmeyecek kadar çok balık türü ve deniz canlısı vardı. Köyde bırakın yetişkinlerin, küçücük bir çocuk bile körfezin bütün balıklarını tanır, adlarını bilirdi. Berlem, çipura, çizgili mercan, sargoz, eşkina, levrek, grangios, sinarit, kefal, dil balığı, istavrit, hatta barrakuda, iskaroz gibi yırtıcıları da geldik buraya. Hermiyas'ın tanımadığı deniz canlısı yoktu. Babası Anteus körfezin en yaşlı balıkçısıydı. Daha küçücük bir çocukken denizden her dönüşünde Anteus onu bir masanın başına oturtur, gözlerini bir mendille bağlar, önüne bir tepsi dolusu balık koyup eliyle dokunarak balıkların adlarını söylemesini isterdi ondan. Hermiyas önce balıkları eline alıp sıralar, sonra da adlarını birbirini ardına sayardı. Bu adını bul oyunu hiçbir zaman orada bitmez. Babası en çetin soruyu hep sona saklardı. Bir balığın başını başka bir balığın gövdesiyle içinden bir kamışla birleştirir. Özenle koruduğu bu balığı sepetinden son anda çıkarıp Hermiyas'ın önündeki tepsiye koyar. Hadi bunu da bil bakalım, o zaman anlayacağız senin balıkçılığını derdi. Hermiyas balığı eline alır, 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 evirir, çevirir. Daha sonra da gülerek kusura bakma baba ama bu sargozun bu koca kafası çizgili mercanı hiç uymamış der. Yaşlı balıkçı oğlunu kandırmadığı için bozulurdu. Bir sorusu daha varmış gibi susar, konuşmaz. Sonra da birden seni çok bilmiş diyerek başını okşuyormuş gibi yapıp küçük bir fiske vururdu. Hermiyas'a göre bu aferin demekti.
Ama bu arada babasının içinden senden çekeceğimiz var oğlum diye mırıldandığını da bilirdim. Hermiyas savaşı kazanmış bir komutan tavrıyla masanın başından sırıtarak kalkarken Andreas daha fazla dayanamaz, yenilgisinin acısını çıkarmak isteyen bir rakip gibi üzerine atılır, onu kucağına alır, mıncıklayıp gıdıklayarak doya doya öperdi. Hermiyas'ın kahkahaları avludan dışarı taşınca annesi Doylos koşarak gelir, kocası Anteos'a bağırır, çağırır. Yaşlı balıkçının aldırmadığını görünce de "Anteos, görmüyor musun? Çocuk neredeyse gülmekten boğulacak" deyip Hermiyas'ı babasının kucağından zorla çekip alırdı. Mandalya Körfezi'nde İasoslulardan başka balıkçılar da vardı. Hem de Ege'nin en usta balıkçıları. Bunlar çocukların sevgilisi Yunuslardan başkası değildi. Ender de olsa balıkçıların ağlarını yırtıp onları kızdırdıkları olurdu. Yine de balıkçılar çoğu severdi onları. Bir gün genç bir balıkçı ağlarını yırtan yavrulu bir anne Yunus'a kızıp öfkesine yenildi. Bir Usosla öldürdü onu. Öfkesine yenildi. Bir o sesle öldürdü onu. Sonra da teknesinin arkasına bağlayıp iskeleye getirdi. O sırada Hermias'ın babası Anteos balık sepetlerini Tirhandil'den iskeleye taşıyordu. Yaşlı balıkçı Yunus'un sırtındaki İosos'u görünce deliye döndü. Gözleri yuvasından fırladı. Yüzü bir anda kapkara kesildi. Bir şey söylemeden dondu kaldı. Bir ara yavru bir Yunus'un teknenin çevresinde acı acı çığlıklar atarak dolanıp durduğunu ayrımsadı. Kızgınlığı dağ gibi büyüdü. Daha fazla dayanamadı. Titreyen elleriyle sepetten aldığı koca bir kefali kuyruğundan tuttuğu gibi genç balıkçının suratının ortasına yapıştırdı. <laughs> Neye uğradığını şaşıran genç adam büyük bir şaşkınlık ve suçluluk içinde birilerinden yardım beklercesine boş gözlerle <clears throat> çevresindeki balıkçılara ve yaşlı Antos'a bakıyordu. Kefalin kuyruğu hala balıkçının elindeydi. Olanları bir türlü akıl erdiremeyen Hermiyas babasının bacağına sarılmış ağlıyor. Hıçkırıkları yavru Yunus'un sesine karışıyordu. Eğilip kulağını usulca şöyle dedi. Antos, üzülme. Yunus en az 1,5-2 yaşında anne sütünden kesilmiştir. Artık avlamayı da bizle öğrenir. Hem biliyorsun ki dişi yunuslar ve sürüde onu hiçbir zaman yalnız bırakmaz. <clears throat> Şimdi kendine gel yaşlı balıkçı. Bak oğlun Hermiyas'ı korkuttun. Görmüyor musun? Çocuk ağlıyor. Antos neden sonra toparladı kendini. Elindeki balığı sepetin içine usulca bırakıp Hermiyas'ı kucağına aldı, öptü, kokladı. Sonra da iskeledeki taş sıranın üzerine oturdu. Oğlunun yanağından akan gözyaşlarını silerken merak etme Hermiyas, bir şey yok. Balıkçı amca onu Orkinos sanmış dedim. Sonra Çirhendil'den tahta kovayı aldı. Önündeki sepetten içine 5-6 balık koydu. Bunları da küçük Yunus'a birer birer vermesini, onu iskelenin arkasına doğru götürmesini ve orada biraz oyalamasını söyledi Hermiyas'a. Küçük Yunus iskelenin arkasında Hermiyas'ın verdiği balıkları yerken balıkçılar da kuyruğuna bağladıkları bir iple anne Yunus'u iskelenin üstüne çektiler ve onu yavrunun gözünün önünde uzaklaştırdılar. Küçük Yunus balıkları yedikten sonra teknenin çevresinde bir süre daha aradı. Annesini bulamayınca da anneciğim ben buradayım der gibi çığlıklar atarak körfeze doğru onu aramaya gitti. Bu arada bütün balıkçılar teknelerini boşaltmış, genç bir balıkçı da herkesten ayrı ayrı özür dilemişti. Ortalık oldukça sakinleşti. Antos herkesi yanına çağırdı. Şimdi hepiniz beni iyi dinleyin dedi. Bugün sizlere balıkçılık üzerine öğütler vereceğim. Adını benim de bilmediğim eski bir ozan ve İasoslu bir balıkçı olan değerli bir Karyalı'nın şiirinden bazı dizeler okuyacağım. Hadi dinleyelim.
Herkes çevresine toplanınca ayağa kalktı. Başladı şiiri okumaya. Ey bu denizin ekmeğini yiyen balıkçılar! Unutmayın. Yunuslar bizim evlerimize gelip dolabımızdan lokmalarımızı almıyorlar. Ama bizler onların evlerine izinsiz girip kardeşlerini olta ve ağlarla yakalayıp sepetlerimizi avlarken tıka basa doldurup gülümseyerek dönüyoruz. Balıktan evlerimize. Bilin ki bize bu bereketli denizleri sunan Tanrı Poseidon yalnız balıkçıların değil bütün balıkların da tanrısı ve koruyucusudur. De geçtik. Bu sözlerden öylesine etkilenmişti ki balıkçılar hiçbir şey söylemeden öylece susup kaldılar. Bir süre sonra Antares sevdiği genç bir balıkçıya soslu ozan çok güzel yazmış Antares amca. Ne demek istediğinizi çok iyi anladık. Bu dizeleri unutmayacağız. Sen bizim kusurumuza bakma. Şimdi izin verirsen sizin balıklarınızı da şimdi izin verirsen sizin balıklarınızı da su ambarına bir biz götürmek istiyoruz dedi. Antares yalnızca başını salladı. Ve balıkçılar bütün sepetleri alıp gittiler. Yavru Yunus bir süre görünmedi ortalıkta. Ama Hermiyas yine de tahta kovaya onun için canlı balık ayırmayı demişlerdi. Onu göremeyince de ayırdığı balıkları denize dökmeyi sürdürdü. Günler gün yeri kovaladı. Güneş 15 kez doğdu. 15 kez battı. Körfez'de bile hiç denk gelmediler ona. Antares Hermiyas'ın bu beklentisine bir çözüm bulamadığı için üzülüyor. Onun yaşadığına, körfezde bir yunus sürüsüne katıldığına inandırmaya çalışıyordu. İşte bu arkadaşlar en heyecanlı bölüm. Bir gün spor okulu jimnastiğimden çıkıp tek başıma denize yıkanmaya gittiğimde Birden karşısına yavru Yunus'u görünce gözlerine inanamadı. Hermiyas Yunus'un annesini bulmuş gibi sevinç çığlıkları atarak geldi yanına. Hermiyas'ın heyecandan neredeyse kalbi duracaktı. Öyle sevindi ki anlatılır gibi değil, sarıldı. Sevdi, öptü, yanağını yanağına dayadı, okşadı onu, sonra tekneye çıktı. Libardan onun için ayırdığı balıkları alıp eliyle birer birer yedirdi yavru Yunus'a. Evet arkadaşlar, şimdi mola veriyoruz. Hoşçakalın. Birazdan yine devam edeceğiz.